Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunan spiker Türkiye'nin yeni füzesine hayran kaldı. Değerli izleyenler, Yunan spiker Ioannis Theodoratos, Türkiye'nin yeni seyir füzesi Çakır'a hayran kaldı. Çakır'ın teknik özelliklerinden ve operasyonel kabiliyetlerinden bahseden Theodoratos, Türkiye'nin bu füzeyi Yunanistan'a karşı geliştirdiğini iddia etti. Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Theodoratos, Roketsan firması tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ve geçtiğimiz günlerde tanıtımı yapılan Çakır seyir füzesi hakkında konuştu. Roketsan firmasının geliştirip ürettiği yeni bir tehdit o çıktı ortaya. Bu yeni tehdidin adı Çakır ve bu füzenin çok çok ilginç bazı operasyonel özellikleri var diyen Theodoratos, Çakır'ın Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Deniz Kuvvetleri, Türk Hava Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı unsurları tarafından kullanılacağını aktardı. Çakır'ı dünyadaki diğer muadillerine göre benzersiz olarak nitelendiren Theodoratos, Çakır'ın gücü Türk tasarımı olan KC-1750 turbojet motoruna dayanmaktadır. Çakır'ın en ilginç özelliği ise kelimenin tam anlamıyla çok akıllı bir füze olması. Türkiye'nin onlarca yıldır kendi iletişim ve askeri uydu takım yıldızlarını çok iddialı bir şekilde geliştirdiğini hatırlatırım. Biz uzun süre uyurken bunları yaptılar dedi. Sözlerinin devamında Çakır'ın diğer teknik özelliklerinden bahseden Yunan spiker, Türkiye'nin bu füzeyi Yunanistan'a karşı geliştirdiğini iddia etti.